Merhaba arkadaşlar. Kuşadası Davutlar'dayız. Bu görünen bitişik nizam evin fiyatı üç milyon beş yüz bin Türk lirası. üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Denize de muhtemelen yedi yüz metre yakındır. Denize yedi yüz metre yakın. Bitişik yeni sıfır bu villamız bitişik nizam. Fiyatı üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Önünde de geniş bir bahçesi var. Ya da bu arkasıdır. Ön taraf, diğer taraf. Orada da her evin önünde otoparkı var değerli arkadaşlar. Her evin önünde otoparkı var. Ve gel Can, gel. Burada bayağı da geniş bir bahçe var. Birçok insanımız böyle geniş bahçe istiyor. O yüzden gayet de güzel. Bu evin evet arka tarafı, ön tarafta da ne var? Araç otoparkı var. Bahçeyi bir daha gösterelim. Bir daha gösterelim Can bahçeyi. Bahçe muhtemelen buradan böyle böyle bize ait. Yani ona böyle tam hizasından böyle geliyor. Değerli arkadaşlar, oldukça geniş bir bahçe var. Altta salon, açık mutfak var. Üstte üç oda var. iki banyo var. Odanın biri ebeveyn banyolu. Tekrar bahçemiz buradan muhtemelen. Bu da bizim bahçemiz. Araya bitki falan koyup ayrıştırabilirsiniz. Ve gel diğer tarafı da sevgili Can. Gel. Arkadaşlar buraya da muhtemelen araç konulur. Evet gel. Gel Can. Evet. Şimdi yüzünü dilersen bu tarafa çevir. Buradan o kapıyı açtık. Aracımızı sürdük, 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 geldik. Bu evimiz bu. Evimiz bu. Buraya da aracımızı koyacağız. Komşu da bu yana koyacak. Evet, biz buraya koyacağız. Komşu oraya koyacak. Evin etrafına da böyle tekrar bir yeşillik yapmışlar. Gayet de güzel. Evin çelik kapısı burada. Evet, dış cepheye de böyle ahşap deseni granitler yapmışlar. Ta yukarıya kadar ufak granitler bir daha yapmışlar. Dış cephe gayet güzel. Ve gel, gel arkadan mı dolanalım? Kapı neyse arkadan dolanalım. Mutfaktan içeri gireceğiz. Sonra geniş. Buraya da kırıcılar yapmışlar. Burada iyi zaman geçirebileceğiniz bir alan vardır. Bunlar ne? Bu taşlar da gayet, evet. Bu taşlar da güzel. Ve biz bir buradan girelim. Sonra oradan geleceğiz. Can, biraz çömel. Çömel. Salonumuz bu. Salon ölçülerini de söyleyeyim size. Salon nasıl ölçeceğiz ki? Yani evet. Böyle ölçelim. üç doksan dört böyle. üç doksan dört bu duvara tutayım. üç doksan dört.
üç doksan dörde beş. üç doksan dörde beş. beşi buradan aldım. Buradan aldım. Bu tezgah biraz e, evet salona doğru gidiyor. üç doksan dörde beş dedik değerli arkadaşlar. Salonumuz bu. Gel buradan bir daha böyle tut. üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Panjurlu, denize yedi yüz metre yakın, salon ölçülerini de gösterdim. Yerler granit, kalorifer tesisatının altyapısı var. Tatlı şirin bir ev. Evet, şimdi ne yaptık? Burada da ufak bir mutfak var arkadaşlar. Bu çim biçme makinesi de burada. Ufak da bir mutfak var. Salon ölçülerini gösterdim. Burada herhalde bir dört beş metrekare var. Ve Ronay da bugün bize yardım ediyor. Buzdolabını nereye koymuşlar? Bura mutfak ya, buzdolabının yeri burası. Biraz tam şey yaptım değil mi, özetledim. Mikrodalgamız burası arkadaşlar. Buzdolabı Ronay'ın olduğu yer ve buraya da çekmeceler yapmışlar. Gayet de tatlı, şirin bir ev. Çelik kapımız burada. Evet, çelik kapı neyse. Anahtarı Emre'de kaldı, o da açmadı. Çelik kapımız da burada. Bir gel bana doğru. Heh. Bir daha geri git. Evet, asma tavanları da gördünüz. Ledler, asma tavanlar gayet güzel. Ve burada bir lavabo var. Bir lavabomuz burada. üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Klozet burada. Hilton dolapta burası. Aydınlatması da güzel. Burayı da özetledik. Zemin katı özetledik. Koridor da fena değil. Yani ora işte ölçüleri söyledik. Burada da bir koridorumuz var. Ve üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, çıkınca burada bir pencere yapmışlar. Hem üstten açılır hem yandan açılır. Malzeme kalitesi güzel. Bahçeleri de fena değil. Artık emir komuta sizde. Yani biz yer çekeceğiz çekmesine de yerler yedi milyon on milyon demin bir arkadaş aradı. Yeni projeleri on beş milyon. Dolayısıyla Cumhuriyet'ten bu yana gayrimenkul hep kazandırmış. Can gel buraya, bu kova, merdiven kovasını da bir göster. Heh. Olduğun yerde yüzünü bir bu alana çevir. Bu da merdiven kovası, aydınlatmaları gördünüz. Değerli arkadaşlar. Şimdi Can gel babam. Heh. Evet, bu oda ebeveyn banyolu oda içindeyim. Holumuz burası. Burada bir banyo var. Bu odanın içinde de bir banyo var. Dolayısıyla biz bu odayı gösterelim. Banyo içinde gösterelim. Banyoyla içinde. Yok, olmadı. Aa, sen oraya mı gittin Can? Ben de banyoyu da içinde ölçeceğim. Lazerin ışığı tam sana denk geliyor.
Evet. beş kırk yedi. beş kırk yedi cam beni göster. beş kırk yedi ta o duvardan buraya kadar beş kırk yedi. Evet, beş kırk yedi. Şimdi geç balkona beş kırk yedi. beş kırk yedi dedik. Buradan nereye ölçeceğim? Buradan şuradan ölçmem lazım. beş kırk yediye. beş kırk yediye üç otuz yedi. beş kırk yediye üç otuz yedi banyo içinde. Bu odanın ölçüleri. Önünde de ufak bir balkon var. Burada da balkonumuz var. Gösterdik. Değerli arkadaşlar, şimdi bunu da içinde saydık. Yani ölçülerin içinde. Burası da banyomuz. Hilton dolap burada. Klozet. Duşakabin. Taşları gördünüz. Ayna seti. Asma tavan. Yani bu lokasyonlarda gönül çok şey ister. İsterim ki uygun olsun. Ancak birkaç tane ev var bu rakamlara size söyleyebilirim arkadaşlar. Burayı gösterdik. Şimdi geldik. Geldik bu odaya. Bu odada üç yetmişe üç yetmişe evet iki elli beş üç yetmiş iki elli beş ölçülerinde olan ikinci odamız. Yerler ahşap desenli parkeler, kapılar panel kapı, panjurları gördünüz. Ee, bu da ikinci odamız. Ve şimdi çıkıyoruz. Üçüncü odamızı da ölçelim. Üçüncü odamızı da ölçelim. Ondan sonra sizden müsaade isteyeceğiz. üç yetmişe üç yetmişe iki doksan altı. üç yetmişe iki doksan altı bu odanın ölçüsü. Evet. Bu odanın ölçülerini de söyledik. Ee, klima olayı nasıl? Bütün altyapıları tamamen eksiksiz hazır. Sadece kimden klima alıyorsanız servis gelir, montajını yapar değerli arkadaşlar. Burayı da böyle özetledik oda ölçülerini. Sonra geldik, burada da bir banyo var. Bu banyo gayet ferah, geniş. Yani alınmış alınmıştır. Bir adam bunu satıp yerine aynı evi koyamazsa vallahi zarar eder. Ancak bu adamlar iş adamı, sağ olsunlar. Yani herhalde bir daha alıp satarlar. Öyle yol almış olurlar. Öyle kendilerinde evet ticaretini pekiştirmiş olur. Durum bu arkadaşlar. Kaç dakika oldu çektik? sekiz dakika. Bir de buradan inelim. Değerli arkadaşlar, bir de iniyoruz. Ev güzel, tatlı, şirin. Yani gönül çok şey ister ama yok. Bir ileride bir daha üç buçuğa sunmuştuk. Semih abi sana da selam. İstanbul'a selam. Evet, İstanbul'a da selam diyelim. Gel abi sen de bunlara bakarsın. Biz de ne bulursak bohçamıza koyup Memleketin güzel insanlarına yurt dışında, yurt içinde sunmaya çalışıyoruz. Rızkı veren Allah'tır. Önemli olan tembellikten, acizlikten, korkaklıktan korunalım ve yüz kızartıcı bir şey olmasın. Gerisi gelir gider. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla Kuşadası Davutlar'dan selamlar. İyi günler.